Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Muhammet Şahin, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle olmak çok güzel. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün yine A bir düzey derslerimiz var ve bakalım nerede kaldık, ne yapıyoruz? Evet, başlıyoruz. A wheelchair. Wheelchair arkadaşlar tekerlekli sandalye demek. E, demek. A wheelchair. Bill stole a wheelchair. The wheelchair did not belong to him. It belonged to someone else. The wheelchair belonged to Jenny. Jenny could not walk er, could not walk very far. She got tired very fast. It was her wheelchair. Jenny was inside her house. Her wheelchair was on the front porch. Bill saw the wheelchair on the front porch. He looked around. Nobody was around. He walked up to the front porch. Bill grabbed the wheelchair. He pushed it in front of him. He pushed the wheelchair to his home. He opened the door to his home. Bill pushed the wheelchair into his home. Look, Grandma, he said. I bought, I brought you a new wheelchair. A wheelchair, tekerlekli sandalye. Bill stole, Bill çaldı. A wheelchair, tekerlekli bir sandalye çaldı. The wheelchair, tekerlekli sandalye, sandalye did not belong to him, ona ait değildi. Belong to, ait olmak arkadaşlar. It belonged to, o aitti. Someone else, başka birine aitti. Someone else, başka biri. The wheelchair belonged to Jenny. Tekerlekli sandalye to Jenny, Jenny'e belonged to, aitti. Jenny could not walk. Jenny yürüyemezdi. Could arkadaşlar ebilmek, could not ebilememek ama geçmişte yapamazdı. Jenny could not walk very far. Jenny very far, çok uzağa, could not walk, yürüyemezdi. She got tired, o yorulurdu. Very fast, çok hızlı yorulurdu. It was, yani tekerlekli sandalye, her wheelchair, onun tekerlekli sandalyesiydi. Jenny was inside, Jenny içerideydi. Was inside her house, evin içerisindeydi. Her wheelchair, onun tekerlekli sandalyesi, was on the front porch, ön verandadaydı. Porch veranda arkadaşlar. Front da ön. Bill saw, Bill gördü. The wheelchair, tekerlekli sandalyeyi gördü. On the front porch, ön verandadaki. He looked around, bakındı, etrafa baktı. Nobody, hiç kimse, was around, hiç kimse etrafta değildi. He walked, o yürüdü. Up, up, kadardı, up to the front porch, ön verandaya kadar yürüdü. Bill grabbed, Bill tuttu, aldı. The wheelchair, tekerlekli sandalyeyi tuttu. He pushed it, onu itti. Pushed, itti. In front of him, önünde itti.
He pushed the wheelchair to his home. O, the wheelchair tekerlekli sandalyeyi to his home evine kadar pushed itti. He opened açtı. The door kapıyı açtı. To his home yani evinin kapısını açtı. Bill pushed, Bill itti. The wheelchair tekerlekli sandalyeyi itti. Into his home evin içine itti. Yani evin içine soktu. Look, bak, grandma, büyük anne, he said, o dedi. I brought, getirdim. You sana, a new wheelchair, yeni bir tekerlekli sandalye getirdim dedi. Diğer parçamız earthquake. Earthquake. Michelle felt the earthquake. It lasted for only five seconds. The whole house shook. She heard noise. The T V went off. The lights went off. She was scared. She had never felt an earthquake. It was very strong. It was as if a giant hand had shaken her house. The lights came back on. Michelle turned the T V on. The T V had no news about the earthquake. She turned on the radio. The radio said it was a four point seven earthquake. But there was no damage. No one was hurt. Everyone was okay. No houses had damage. Everything was okay. But Michelle was still scared. She wanted to move far away. She did not like earthquakes. They were so scary. Earthquake, deprem. Michelle felt, Michelle hissetti. The earthquake, depremi hissetti. It, o lasted, sürdü. For only, yalnızca five seconds, yalnızca beş saniye kadar lasted, sürdü. The whole house, bütün ev shook, sallandı. She heard noise, gürültüyü, sesi she heard, o duydu. The T V, televizyon went off, televizyon gitti, kesildi. The lights, ışıklar went off, ışıklar gitti, kesildi. She was scared, o korkuyordu, korkmuştu. Scared, korkulu demek arkadaşlar. She had never felt, o asla hissetmemişti. Hiç hissetmemişti. An earthquake, yani deprem, daha önce hiçbir deprem hissetmemişti, görmemişti. O, it yani deprem was very strong, çok güçlüydü. It was, o şöyleydi, as if miş gibiydi. A giant hand, giant dev demek, dev bir el, had shaken, sallamış her house. Yani dev bir elin her house, onun evini sallaması gibiydi. Sallamış gibiydi. The lights, ışıklar, came back on, geri geldi. Came geldi, back on geri geldi. Michelle turned, açtı. Turned on açtı. Turned the T V on, televizyonu açtı.
The T V, televizyonun had no news about the earthquake. Yani televizyonların e, about the deprem konusunda had no news, herhangi bir haberi yoktu. She turned on, açtı. E, the radio, radyoyu açtı. The radio said, radyo dedi ki it was a four point seven earthquake. Yani radyo bunun dört nokta yedilik bir deprem olduğunu söyledi. But ama there was no yoktu. Damage, hiçbir zarar, hasar yoktu. Damage. No one, hiç kimse was hurt, kimse incinmemişti. Everyone was okay, herkes okeydi, iyiydi. No houses had damage, hiçbir evin damage, bir zararı, hasarı had yoktu. No. Everything was okay, her şey iyiydi. But ama Michelle was still, hala, yine de still, scared, korkuyordu. She wanted, istiyordu, to move, gitmek, to move far away, uzaklara çekip gitmek, taşınmak istiyordu. She didn't like, o sevmiyordu, earthquakes, depremleri sevmiyordu. They were, onlar yani depremler, so scary, çok korkutucuydular. Diğer parçamız arkadaşlar red berry, yani kırmızı yemiş gibi. Berry yemiş demek arkadaşlar. Doğadaki e, orman yemişlerine berry diyoruz. Red berry. Mary ate blueberry. She loved blueberries. Then she ate a blackberry. She loved blackberries. Then she ate a strawberry. She loved strawberries. Mary was confused. A blueberry is blue, so you call it a blueberry. A blackberry is black, so you call it a blackberry. A strawberry is red, so why don't you call it a redberry? Mary asked her mom. Her mom didn't know. She asked her dad. Her dad didn't know. She asked her little brother. Because a red berry is a cherry, her brother said. Evet arkadaşlar. Mary ate, Mary yedi, a blueberry, bir e, blueberry yedi. Şey, yaban mersini yedi. She loved, o seviyordu. Blueberries, yaban mersinini seviyordu. Then, daha sonra she ate, o yedi. A blackberry, bir tane blackberry yani böğürtlen yedi. She loved, o seviyordu, seviyordu. Blackberries, böğürtlenleri seviyordu. Then daha sonra she ate, o yedi. A strawberry, bir çilek yedi. She loved strawberries, o çileği seviyordu. Mary was confused. Mary'nin kafası karışıktı, şaşırmıştı. Confused, kafası karışık demek arkadaşlar. A blueberry is blue. Bir e, blueberry is blue, mavidir. So you call it, bundan dolayı ona blueberry dersin. A blackberry, bir blackberry, böğürtlen is black, siyahtır. E, so bundan dolayı you call it a blackberry, buna blackberry dersin. A strawberry, bir çilek is red, kırmızıdır. So bundan dolayı why don't you call, neden demiyorsun? It buna a red berry, kırmızı berry demiyorsun diyor.
Mary asked her mom. Mary annesine sordu. Her mom annesi didn't know bilmiyordu. She asked her dad, o babasına sordu. Her dad didn't know, babası bilmiyordu. She asked her little brother. Little brother küçük kardeşine sordu. O da cevap veriyor. Because çünkü a red berry bir kırmızı berry yani e, kırmızı berry is a cherry bir kirazdır, vişnedir. Her brother said, erkek kardeşi dedi diyor. Evet. Komik değil. <laughs> Evet arkadaşlar. Diğer parçamız Bug in a Bottle. Bug böcek, bottle şişe. Bug in a bottle şişedeki böcek. Bug in a bottle. Charles found a glass bottle. He found the glass bottle in his backyard. It was a pretty glass bottle. It was dark green. He looked inside the dark green bottle. He couldn't see anything. He shook the bottle. Something came out of the bottle. It landed on the ground. It was a bug. Charles picked up the bug. He looked at it. The bug looked at Charles. Charles put the bottle back on the ground. He put the bug on the ground next to the bottle. The bug crawled back into the bottle. Çevirelim. Bug in a bottle, bir şişenin içerisindeki böcek. Yani şişedeki böcek. Charles found, Charles buldu. A glass bottle, cam bir şişe buldu. Glass, cam, bottle, şişe. He found the glass bottle. O cam şişeyi buldu. In his backyard, arka bahçesinde buldu. Back arka, yard bahçe. It o was a pretty glass bottle. O pretty güzel, güzel bir cam şişeydi. It was o dark green, koyu yeşildi. Dark koyu, green yeşil. He looked baktı, inside içerisine bak, baktı. The dark green bottle, yani koyu yeşil şişenin içerisine baktı. He couldn't see, o göremedi. Arkadaşlar could ebilmek, he could see olsaydı görebildi, he couldn't see göremedi, anything hiçbir şey göremedi. He shook salladı, the bottle şişeyi salladı. Something bir şey came out çıktı, came out of the bottle şişeden bir şey çıktı. Something bir şeyler. It o landed kondu, on the ground yere kondu, yere indi. O, it was a bug bir böcekti. Charles, Charles picked up aldı, the bug böceği aldı. He, o looked baktı, at it ona baktı. The bug böcek looked at Charles, Charles'a baktı. Charles put, Charles koydu. The bottle şişeyi koydu. Back bir geri koydu. On the ground yere geri koydu. Ground yer demek. He put the bug böceği koydu. On the ground yere koydu. Next to the bottle, next to yanında demek. Yani şişenin yanına yere böceği geri koydu. The bug böcek crawled süründü. Back geri süründü. Into the bottle şişenin içerisine geri süründü.
Eat a peanut. Diğer parçamız eat a peanut, fıstık ye oluyor. Peanut fıstık. Sandra picked up the bag of peanuts. It was a bag of roasted peanuts. She opened the bag. She poured out some roasted peanuts onto the table. There were about eight peanuts on the table. The peanuts were still in their shells. Each peanut was in its shell. Sandra picked up a peanut. She held it in her hands. She put her thumbs on the peanut. She broke the shell open with her thumbs. Sandra opened the shell. Inside the shell were two little red peanuts. Each peanut had red skin on it. Thin red skin covered both little peanuts. She took a little red peanut out of the shell. Sandra ate the little peanut with the red skin on it. Eat a peanut, fıstık ye. Sandra picked up, Sandra aldı. The bag of peanuts, fıstık paketini, poşetini aldı. Bag, çanta, paket, poşet, torba, çuval. Burada kastediği bildiğimiz fıstık şeyi, paketi. Paketini aldı. Bu paket yani it was a bag paketti of roasted peanuts, kavrulmuş, roasted, kavrulmuş fıstık paketiydi. She, o, opened açtı, the bag e, paketi açtı. She poured out döktü. Some biraz roasted peanuts kavrulmuş fıstık döktü. Onto the table masanın üstüne. There were vardı. About takriben eight peanuts sekiz fıstık vardı. On the table masanın üstünde. The peanuts fıstıklar were still hala in their shells kabuklarının içerisindeydiler. Shell kabuk demek arkadaşlar. Each peanut her bir fıstığın, her bir fıstık pardon, was in its shell kabuğunun içerisindeydi. Sandra picked up, Sandra aldı, a peanut bir fıstık aldı. She held it, onu held tuttu. In her hands, elinin içerisinde tuttu. She put koydu, her thumbs baş parmaklarını koydu. On the peanut fıstığın üzerine baş parmaklarını koydu. Thumb baş parmak. She broke kırdı, the shell kabuğu kırdı. She broke the shell open yani kabuğu kırıp açtı. With her hands elli, elleriyle. Sandra opened, Sandra açtı. The shell kabuğu açtı. Inside the shell kabuğunun içerisinde were vardı. Two little red peanuts iki küçük kırmızı peanut fıstık vardı. Each peanut had her bir peanut'ın had vardı. Red skin kırmızı bir kabuğu vardı. On it üzerinde. Thin ince, red skin ince kırmızı kabuk. Skin kabuk demek, ten demek, deri demek. Covered kaplıyordu. Both ikisini de, both ikisini demek. Both little peanuts iki küçük fıstığı da kaplıyordu. She took aldı. A little red peanut küçük kırmızı bir peanut fıstık aldı. She took a little red peanut out of the shell. Took out çıkardı. O kabuğundan iki küçük kırmızı fıstığı çıkardı.
Sandra ate, Sandra yedi. The little peanut, küçük fıstığı yedi. With the red skin on it, yani on it üzerinde, with the red skin kırmızı kabuk olan küçük fıstığı yedi. Evet arkadaşlar, diğer parçamız The Mayor is late. Mayor Türkçe'ye duruma göre, çünkü yönetim sistemleri farklı Türkiye Amerika'nın. Belediye başkanı, vali, kaymakam gibi de olabilir. The mayor is late. The mayor was in a hurry. He was late. He drove his car faster. He didn't want to miss his plane. The traffic light was red. He went through the red traffic light. I am glad no police are around, he thought. He heard a siren. He saw a red light behind him. The red light was on top of a police car. The mayor didn't stop. He was in a hurry. He was late. He was the mayor. He drove his car faster. The police car followed the mayor. It followed the mayor to the airport. The mayor got out of his car. The policeman got out of his car. You are under arrest, he said. You can't arrest me. I am the mayor, said the mayor. Evet, çevirelim. The mayor is late. Belediye başkanı is geç, şey, gecikmiş yani, pardon konuşamadım. Ya da vali ya da kaymakam gecikmiş. The mayor, e, belediye başkanı, kaymakam, vali. Çünkü orada eyalet sistemi var, farklı arkadaşlar. Was in a hurry, acele içerisindeydi. Yani telaş içerisindeydi. In a hurry arkadaşlar acele içinde, acele içerisinde, telaş içerisinde, acelesi var anlamına geliyor. Evet, kaymakam, vali, belediye başkanı telaş içerisindeydi. He was late, geç kalmıştı, gecikmişti. He drove sürdü, his car arabasını sürdü. Faster daha hızlı sürdü. He didn't want istemiyordu. To miss kaçırmak istemiyordu. His plane uçağını kaçırmak istemiyordu. The traffic light, trafik ışığı was red, kırmızıydı. He went geçti. He went through, pardon, he went gitti, went through geçti. He went through the red traffic light, kırmızı trafik ışığı şeyinden, ışığından, trafik işaretinden, ışığından geçti. I am glad, mutluyum. No police are around. No police, hiçbir polisin are around, etrafta olmamasından dolayı mutluyum diye he thought, o düşündü. He heard duydu. A siren bir siren, siren duydu. He saw gördü. A red light kırmızı bir ışık gördü. Behind him arkasında kırmızı bir ışık gördü. The red light kırmızı ışık was on top üzerindeydi. On top of a police car polis arabasının üzerindeydi. The mayor belediye başkanı didn't stop durmadı. He was in a hurry. Onun acelesi vardı, telaşı vardı.
He was late, o gecikmişti. He was the mayor, o belediye başkanıydı. He drove, sürdü. His car, arabasını faster, daha hızlı sürdü. The police car, polis arabası followed the mayor, belediye başkanı followed, takip etti. It followed, takip etti. The mayor, belediye başkanını to the airport, to the airport, havaalanına kadar. The mayor, belediye başkanı got out, çıktı. Got out of his car, arabasından çıktı. The policeman, polis got out, çıktı. Got out of his car, arabasından çıktı. You are under arrest. Tutuklusun. Under arrest tutuklu oluyor arkadaşlar. You are under arrest, tutuklusun diye he said, o dedi. Yani polis dedi. You cannot arrest me. Sen mi beni cannot arrest, tutuklayamazsın. I am the mayor. Ben belediye başkanıyım. Said dedi. The mayor, belediye başkanı dedi. Can bilmek arkadaşlar. You can arrest, tutuklayabilirsin. You cannot arrest, tutuklayamazsın diye I am the mayor, ben belediye başkanıyım. Said the mayor, belediye başkanı dedi. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizlere yararlı oluyordur. Eğer derslerimi beğeniyorsanız ve kanalı takip ediyorsanız lütfen hem kanalı hem de videoları başkalarına da önerin arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi İngilizce çalışmalar. Sağlıcakla kalın.